Şimdi yapmış olduğumuz krepenin yanlarıyla bu yanı birleştirmek. Genelde sorulan sorulardan bir tanesi de o. Saçı tarayıp yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ters istikamete, yukarıya dediğim biraz da armut tepesine doğru kaldırıp ters istikametten dip krepe yapıyoruz. Buraya dip krepe yapmamız yeterli. Ortaya kadar çok çıkmanıza gerek yok. Tut oğlum. Saçı toplayacağımız bölgeye doğru yığmak zorundayız. Yana ya da tepeye yaparsak taradığımızda kendi kendimize rakip çıkartmış oluruz. Otomatikmen tarama tekniği ya da krepe tekniği burada önemli oluyor. Tut oğlum. Yukarıya toplayacağımız, toplayacağımız için saçı genelde alttan krepe yapıyorum. Saçı doyuramazsam üstten destek verebilirsiniz. Bilek hareketi ısrarla saçı dibine sıkıştırmak için yapıyorum. Bilek hareketini yaptığımız krepe dipte açılmasın, sağlam dursun diye. Farkındaysanız sprey de kullanmıyorum. En son parçaya da önde yaptığımız gibi gene düzgün tarıyoruz. Dibine az krepe yapıyoruz. Yeterli. Burayı kapatabilmemiz için o da yeterli olacak. Müşterimizin başını yana yatırmamız lazım. Burada çalışma yaptıktan sonra yanla beraber yavaş tarıyoruz. Hep yüzeysel taramalar yapıyoruz. Tarağın dişini saça batırmıyoruz. Saça batırdığımızda alttaki krepe bozuluyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Muntazam bir tarama yaptıktan sonra gerekirse spreyle sabitleyebilirsiniz. Eğer sprey kullanmak istemiyorsanız bu tarz çalışmalarda ben genelde sprey kullanmadan birleştirme yapıyorum. Çünkü sprey kullandığımızda arayı düzgün birleştiremiyoruz. Saç ıslanıyor. Islanan saça da şekil vermek haliyle zor oluyor. Düzgün taradım. Tut bunu. Elimizde muhafaza ediyoruz. İstediğimiz yere saçı sabitliyoruz. Önden bakalım bir daha saçı oğlum. Önden bakalım. Uzaktan çek görelim. Evet, gördüğünüz gibi saçın önü ve yanı birbirine daha uyumlu. İstersek şişirebiliyoruz. İstersek biraz daha geri alıp biraz daha sporlaştırabiliyoruz. Böyle saçlar genelde abiye saçlardır. Krepe kullanırsanız kulak memesi ya da kulak ortasına kadar kapatırsanız daha güzel bir proporsiyon elde etmiş olursunuz. Taramaktan lütfen çekinmeyin. Fakat sprey sıkmadan yapın bütün bu hareketleri. Sprey sıktıktan sonra saçla çok oynayamazsınız, bilginiz olsun. Evet, buraya da gene aynı şekilde firketeyle tutturabilirsiniz. Ya da toka kullanarak tutturabilirsiniz. İkisini de tavsiye ederim. Firketeyi düzgün çalışırsanız daha basit. Toka biraz daha saçı topluyor. Çok da tavsiye ettiğim bir şey değil. Fakat küçük firkete değil, iri ve büyük firkete kullanmanızı tavsiye ederim. Böylelikle saçın önünü ve bir yanını toplamış olduk. Aynadan görelim oğlum. Büyüterek çek. Görüyor muyuz? Evet, net görüyorsak sorun yok. Saçın tepesine ve yan kısmını toplamış